Bunu o açıklamayı yaptılar.
Günlük 3750 ton ekonomik anlamda bize destek olarak dönüşüme sağlanıyor.
Bugün alan çalışmamıza bize destek oldunuz, yanımızda olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Örgütü olarak biz artık bundan sonra sokaklardayız. Bugün Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, milletvekilimiz, ilçe başkanımız, belediye meclis üyelerimiz ve örgütümüzle birlikte sahada, sokakta vatandaşların direkt sorunlarını dinleyerek ve onların sorunlarına çözüm üreterek mücadeleyi devam ettireceğiz. Bursa'yı mutlaka bu kötü yönetimden kurtaracağız. Bunun için vatandaşlarımıza birebir görüşerek, temas ederek sorunları yerinden tespit edeceğiz. Bugün Emek Mahallemizdeyiz. İlçe başkanımız burada.
Osmangazi'de bulunan 136 mahallenin tüm sorunlarına dokunmak için saha çalışmasını başlattık. Ve Emek bölgesinde yaşanan sıkıntıları bölgeyi sokak sokak, ev ev gezerek analiz edip notlarımızı düşerek başlamak istedik. Bu konuda birçok muhtarımızla, mahalle sakinlerimizle bir araya geldik. Mahallenin gerçekten sadece Emek bölgesinin 4 mahalle olarak düşünmeden Yeni Bağlar, Yeni Kent, Hamitler, Akpınar, aynı zamanda Emek'in 4 mahallesi olan Emek Adnan Menderes, Emek Fatih Sultan Mehmet, Geçit ve Emek Zekai Gümüşdiş mahallelerinin çok büyük sıkıntılar yaşadığına şahit olduk. Bu bölgede arkadaşlar sadece ekonomik kriz yok. Mevcut hükümetin yaşatmış olduğu ekonomik krizden ziyade vatandaşlarımız sağlık sorunlarıyla, yaşam alanlarının daraltılmışlığıyla sıkıntı çekmekteler. Özellikle toplanma alanımızı Çamlık bölgesi diye seçmemizin de tek amacı var. Emek bölgesi ve Hamitler de dahil olmak üzere çok güzel bir mevki olan alanın sadece vatandaşlarımızın gelip oturabileceği, bir çay kahve içebileceği bir alan olmadığını göz önüne almak istedik. Erken saatlerde çevrede 3-5 ailenin oturduğunu görebiliriz ama belirli bir saati geçtikten sonra bu bölgenin tamamıyla uyuşturucu kullanan şahısların uğrak mekanı haline geldiğini dile getirmek istiyoruz. En büyük aslında büyük acımız burada bu. Bu bölgeyi özellikle seçtik. Bu bölgeyle ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımızla, belediye başkan adayımızla muhakkak ekstra görüşmelerimiz olacaktır. Böyle kıymetli bir alanı cazibe merkezi olarak bu bölgeye kazandırabilir miyiz aslında? Bunları da biz kendi aramızda konuşacağız. Çünkü olması gereken bir mahalleliye kazandırılması gereken güzel kıymetli bir bölge. Süreç buradan başlıyor. Tabii ki diğer taraf çöp bölgesine kadar gidiyor. Biz çöp bölgesini de bundan bir 20 gün önce, 25 gün önce gezdik. Arkadaşlarımıza, yönetim kurulu arkadaşlarımıza. Çöplük alanı içine girdik. Orada sadece çöplerin vermiş olduğu kokudan ziyade çok yakın çevresinde yeni nesille hazırlanan gençlerimizin ve çocuklarımızın, evlatlarımızın bir hastalıkla, bir mikropla artık bir araya geldiğini gördük ve bu artık bağışıklık haline gelmiş. İnsanlarımız kokudan bana göre rahatsızlıklarını dile getiriyorlar ama bizim hissettiğimiz o kokuyu hissedemiyorlar. Bu rahatsızlığı hem dile getirmek hem bununla ilgili bir çözüm üretmek istedik. Bunu basına da verdik o dönemde, bundan bir 25 gün önce. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş hemen ardından bir toplantı düzenledi. Bununla ilgili bir İnegöl'de Çöp arıtma tesisiyle ilgili bir süreci dile getirdi ve burada bulunan muhtarlarımızı ve bu rahatsızlıkları hisseden vatandaşlarımızı İnegöl'e davet etti. 3750 tonluk bir çöp Osman Gazi'de Hamitler bölgesine yığıldığını, bunun doğru olduğunu kendisi zaten dile getirdi. 1250 tonluk bölümünü de günlük olarak İnegöl çöp arıtma tesisine götürdüğünü söyledi ve ben bu konuda kesinlikle doğru bir cümle olmadığını düşünüyorum. Sadece buradaki vatandaşları bir şekilde öyle ya da böyle bu yerel seçimler sonrasına ağızlarına bir parmak bal çalarak avutmaya çalıştıklarını düşünüyorum. Hamitler bölgesinde çöpe yakın olan evleri eleştirdi. Buna da şahit oldum. Neden bu evleri bu kadar çöpün dibine, bitişine yaptınız? Yapmasaydınız cümleleriyle vatandaşlarımızı sorguladılar. Ama şunu unuttular ki hemen bir ötesinde 8 yıl önce yapmış oldukları TOKİ'ler var. Madem bu çöp sorunu vardı orada, o TOKİ'leri neden yaptınız? Orada sağlıksız bir yaşam için bir temeli neden attınız diye sormak gerekirdi. Bize orada söz hakkı vermediler çok fazla. Yani Osman Gazi'nin sadece bu mahallesi değil arkadaşlar. 136 mahallesinde aynı sorunlar var. Aynı problemler var. Ama bugün bizim asıl sorunumuz, en büyük sorunumuz Emek bölgesi. Emek bölgesinde bulunan 4 mahallemizin nüfusu ortalama Osman Gazi nüfusunun en az %30'u. Diğer Hamitler bölgesini kattığımız zaman, Yunuseli'ni kattığımız zaman %45, %50'lerini toparlıyor. Bu konuda tabii ki bizim de çalışmalarımız mümkün olduğunca saha çalışmalarımız devam edecek. İl başkanımızın dediği gibi biz devamlı sokakta olacağız. Vatandaşlarımızın yanında olacağız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yanlışın her zaman karşısında olacağız. Yanlışlar yanlış yapılarak bence onarılmamalı. Bugün buraya katılan, bize destek veren meclis üyelerimiz, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, il başkanımız, milletvekilimiz, değerli basına tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Hep birlikte bugün emeğin sorunlarıyla ilgili bir araya geldik. Birazdan esnafımızı da ziyaret edeceğiz. Ama ben biliyorum ki burada Emek'te birçok derneğimiz de var. Aslında o derneklerin sosyal çalışmalar yaptığını biliyorum. Bazılarını da iyi tanıyorum. Burada Gençlik Derneği olmak üzere, diğer sosyal dernekler olmak üzere, hemşeri dernekleri olmak üzere. Ancak burada uzun süredir, aslında şimdi değil, uzun süredir var olan bir gençlerimizin uyuşturucuya eğiliminin artmış olmasını görmek ve duymak bizleri son derece üzüyor. Geleceğimiz olan gençlerimizin bu tür kötü alışkanlıklar edinmemesi için öncelikli olarak bölgemizde sosyal tesislerin, kültürel tesislerin artması gerekiyordu şu ana kadar. Bunların artmamasının karşılığını şimdi gençlerimizin maalesef o tür yerlere gidip kendi enerjilerini sarf etmesi gerekirken, bazı bilgileri alarak kendi güzel yaşamlarına katkı sağlaması gerekirken tam tersine uyuşturucu bataklığına, Oraya eğildiğini görüyoruz. Gerçekten büyük bir yara. Emek'te de büyük bir yara. Kentimizin birçok noktasında da büyük bir yara. Ailelerimiz perişan, çocuklarımız alışkanlık haline geldikten sonra pişman olsalar da geriye dönmeleri için hayli uğraşmaları gerekiyor. O konuda kendileri de pişman, perişan. Bir an önce devlet görevlilerinin, ilgili bakanlıkların biraz sonra zaten özel çalışma yapılması, gençlerimizin bu bataklıktan bir an önce kurtarılması gerekiyor. Tabii burada Büyükşehir Belediyesi'ne de ilçe belediyelerine de sorumluluk ve görev düşüyor.
Biliyorsunuz genel seçimler öncesinde de biz bu bölgelere gelmiş seçim çalışması yapmıştık. Bazılarında başkanımla da birlikte olmuştuk.
Evet.
Emek Mahallesi ve bu bölge Bursa'da kentteki eşitsizliklerin en görünür olduğu bölgelerden bir tanesi. Bir yanda varlıklı insanların çok lüks konutlarda yaşadığı, öte yanda da yoksul, yoksun, dezavantajlı kesimin gündelik hayatını geçirmekte zorlandığı bir bölge. Dolayısıyla eğer Bursa'da mahalleler arasında bir önceliklendirme yapılacak olursa Osmangazi'de Emek'e, yönetime gelir gelmez hemen el atılması gerektiğini vurgulamak isterim. Daha önce de gördüğümüz eşitsizlikler, görüştüğümüz insanlarla karşılaştığımız sıkıntılar olmuştu. Bu bölgede gençler açısından en önemli sorunlardan bir tanesi işsizlik. İnsanlar işsiz. İnsanlar gelecek kaygısı yaşıyorlar. Hayata karşı baş etmekte zorlandıklarında da maalesef madde bağımlılığı gibi bir sorun karşımıza çıkıyor. Ama burada şunu söyleyelim. Madde bağımlılığı bu mahallenin sorunu değil. Madde bağımlılığı Bursa'nın en öncelikli sorunlarından bir tanesi. Türkiye'nin de maalesef son yıllarda karşılaştığı en önemli halk sağlığı sorunlarından bir tanesi. Geçenlerde il başkanımız ve vekillerle Vali Bey'i ziyaretimizde de bu konuyu gündeme getirdik ve memnuniyetle gördük ki kentimize yeni göreve gelen valimiz de bu konuda bizimle aynı duyarlılığı paylaşıyor. Dolayısıyla önümüzdeki haftalarda ve aylarda bir yandan narkotik polisinin bu konuya daha fazla eğileceğini söylemek mümkün. Ama değerli dostlar, her zaman söylüyoruz. Madde bağımlılığına karşı mücadelede güvenlik güçlerinin alacağı mesafe çok sınırlıdır. Asıl burada başkanımın söylediği gibi gençleri madde bağımlılığına iten sorunlardan uzaklaştırmak gerekir. Bunun için karşılaştıkları güçlüklerde baş etme olanaklarını sağlayabileceğimiz toplumsal mekanizmalar ve ağlar üretmeliyiz. Hemşeri derneklerinin, burada karşılaştığımız gençlik derneklerinin burada önemli bir gerçekten ihtiyacı karşıladığını söyleyebiliriz. Eğer yerel yönetimler bu ihtiyacın karşılanmasına, merkezi yönetim bu ihtiyacın karşılanmasına daha fazla katkıda bulunabilecek olursa baş etme mekanizmaları geliştirilebilir. Aynı zamanda gençlerin kültürle, sporla buluşabilecekleri, arkadaşlarıyla, akranlarıyla güzel zaman geçirebilecekleri olanakları da yaratmak lazım. Maalesef Osmangazi Belediyemiz sınırları içerisinde bunların sınırlı olduğunu söylememiz gerekir. Hem Büyükşehir Belediyesi'nin hem de Osmangazi Belediyesi'nin burada daha fazla gençlere odaklanması, sosyal politikalarını eşitlikçi olarak yeniden düzenlemesi büyük bir ihtiyaç gibi görünüyor.
Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız, milletvekilimiz Kayan Pala. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı ben, Büyükşehir adayımız, milletvekilimiz, ilçe başkanlarımızla bir selam verelim dedik. Nasılsınız, iyi misiniz?
Kentsel dönüşüm sorunu var. Ben 15 senedir oradayım. Yani boş alanlar var.
Özellikle o binerli konutların olduğu alanla ilgili bayağı bir problem var tarafında.
İlçe başkanımız.
Burada biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak belki televizyonlardan birazını izlemişsinizdir. Gerçekten emeklilere seyyanen bir miktar para verilebilmesi için çok uğraştık.
Siz fason mu çalışıyorsunuz? İşçisin. Zor şartlar, koşullar, her hayat pahalılığından dolayı her gün değişik çalışıyor.
Bir şey söyleyeyim. Sen sendika üyesi misin? Hayır değil. Ben epey bir şeyi araştırdım. 80 öncesi Türkiye'nin nüfusu ve sendika üyesi.
Ne?
Niye?
Elhamdülillah. Olsun.
Senin yüreğine sağlık. Senin yüreğine sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Senin yüreğine sağlık.
Ben niçin bak pazara geldim, hep arıyordum. Rabbim Allah sizleri buraya karşına göstermiş. 35 sene çalıştım. Bedava çalıştım. Bedava 14 yaşından beri. Ne kazandım? Ne kazandım ya? Ne kazandım? Benim arkadaşlarım emekli oldu. Arkadaşlarım emekli oldu.
Siz
Ne kazan? Ben doğuluyum, Bitlisliyim.
hiç önemli değil.
Masaya oturan adam oluyor. Masaya oturan adam oluyor. Hani oy topladı, ne oldu? Oy topladı. Sizi bilmiyorduk biz. Sana verirdim 10 tane. Sana verdim 20 tane. Yalan mı? Söyle. Hep arıyordum. Hep arıyorum. Zam, zam, zam. Ne yedik be? Ne zaman? Ne zaman? He?
Çok haklısın gerçekten Türkiye artık.
15 sene, 30 sene, 14 yaşından beri. Bir yerde sigortam çıkmadı. Bedavaya çalıştım.
Eyvah eyvah.
Hiçbir şimdi de yok. Gazi kartı.
Emekli de değilsiniz.
Gazi'nin kartı kocama emek, bana kocam ne diyor biliyor musun? Emekli olaydın zamanında. Anladın mı? Ben burada sizi memnun oldum, gördüm başımın üstüne.
Sağ ol, sağ ol.
Bak bunu iyi bilin. İster verin, ister vermeyin.
İnşallah.
Ben hakkımı aradım, bulamadım. Sosyal sigorta, kaymakamlık, hepsine gittim. O dedi yapamayız, bu dedi yapamayız.
Bir şey söyleyeceğim. Nerede çalıştın sen?
Koç her yerde ama öldüler. Evlerde çalıştım. Yatılı yatak, hasta baktım. Her yerde, lokantada onlar hep öldü.
Yani o çalıştığın yerlerden bir tanesinin izini bulabilsek.
Bir tane çıkmadı. Bir tane çıkmadı. Bir tane, bak titriyorum. Bak yemin ediyorum titriyorum.
Onun için ben memnun oldum sizi görmek için yavrum.
Biz de elimizden geleni
Sağ ol ablacığım. İnşallah, inşallah.
Rabbim.
yapacağız, emin ol.
Heh.
Emin ol.
Ben gazi eşiyim. Kendine gazi, bana değil. Bana değil, kendine. Onun için şey yapıyorum. Ben hep sizi arıyordum valla, bakıyordum, dikkat ediyordum. Masaya oturan adam oluyor. Oraya oturan adam oluyor. Hani nerede? Zam, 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 zam. Ne zaman? Kira olmuş 11 milyar.
İşte iktidardakilere bu sizin çığlıklarınızı mecliste anlatmaya çalışıyoruz.
Daha gideceğim, oraya da gideceğim.
Emin ol, emin ol, emin ol.
Daha dur, cuma günü de oraya basacağım.
Çok haklısın, çok haklısın.
Oraya da basacağım. Yalan değil. İsterse benim kocam boşasın.
Evet.
Hiç umurumda bile değil vallahi.
Hadi.
Allah'ın huzurunda.
İnşallah sizlerin
Allah'a emanet olun.
Sen de Allah'a emanet.
sorunlarını çözme imkanına sahip oluruz.
Sağ ol yavrum.
Sağ ol.
Sağ ol yavrum. Allah razı olsun.
Sağ ol ablacığım, sağ olun.
Kardeşim merhaba, nasıl işlerimiz, iyi mi?
Bravo. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun arkadaşlar.